Cihan yıkılsa emin ol bu cennet sarsılmaz. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz.
Öğretmenim burası neresi?
Burası şehitlik Ali'cim. Burada Kurtuluş Savaşı'nda şehit düşmüş dedelerimiz yatıyor.
Şehit ne demek öğretmenim?
Şehit üstünde yaşadığımız toprakları vatanımız yapmak için düşmanla savaşıp canını feda etmiş atalarımızdır.
Peki ya vatan?
Vatan evimizdir oğlum.
Ben de dedelerim gibi vatanımızı kimseye vermeyeceğim öğretmenim.
Aferin Ali'cim, aferin sana.
Peki neden buradayız?
Unutmamak için. Ben her sene buraya şehitlerimizi anmak için gelirim. Atalarımızın yokluk içinde, çaresizlik içinde canını feda edip kazandığı bu zaferi sizlere, canım öğrencilerime anlatmak için gelirim. Şehit analarının sesini, öksüz çocukların nefesini hatırlar, gelecek nesillere örnek olsun diye Türk milletinin kayıtsız şartsız egemenliğini, bağımsızlık mücadelesini, Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarının Cumhuriyeti nasıl ilan ettiğini yad etmek için gelirim.
Peki Cumhuriyet nasıl ilan edilmiştir?
Cumhuriyetin ilanı büyük bir zafer hikayesidir oğlum. Mondros Mütarekesi'ne kadar uzanır bu mücadele.
Mondros Mütarekesi mi?
Mondros, topraklarımızın işgaline imkan veren, istikbalimizi tehlikeye atan bir dayatmadır.
Ama öğretmenim nasıl olur? Kimse bu duruma karşı çıkmamış mı?
Tabii ki çıkmış, çıkmaz mı? Vatanını seven herkes karşı çıkmış ve hepsi Çanakkale Savaşı'nda Anafartalar kahramanı olarak ünlenmiş genç bir komutanın altında toplanmış.
Kimmiş o komutan?
O kahraman komutan Mustafa Kemal Paşa'ydı.
Merhaba efendiler. Sağ ol Paşa Hazretleri. Arkadaşlar, buraya neden geldiniz? Millet yolunda can vermeye. Fikrinizde sabit misiniz? Andolsun.
Paşam, Ankara'mıza hoş geldiniz.
Paşam kendileri Ankara Müftüsü Börekçizade Rıfat Efendi.
Hacı Bektaş Veli dergahında konaklarken Çelebi Celaleddin Efendi ve Postnişin Niyazi Salim Baba sizden çok söz etti. Anadolu'nun en güvenilir adamıdır dediler sizin için.
Şan, şöhret neye yarar paşam? Başımızın üstünde bir çatı, ayağımızın altında basılacak bir toprak olmadıkça.
Anlaşılan güvenilir olduğunuz kadar mütevazısınız da.
Teveccühünüz paşam. Ankara'mızı nasıl buldunuz?
Hakikaten fevkalade. Tebrik ederim. Efendiler, Ankaralılar Oğuz Türküdür, törelerini çok iyi bilirler. Seymen alayıyla karşılandığımıza göre bizi baş seçtiler demektir.
Ankara hakikaten de milli mücadelenin merkezi oldu paşam.
Bundan sonra bütün mücadelemizi, bütün çalışmalarımızı buradan, Ankara'dan yöneteceğiz Rauf Bey.
Emredersiniz paşam.
Bizi karşılamaya gelen bu yüce halkı daha fazla bekletmeyelim. Yapacak çok işimiz var.
Amin. Allah vatanımızı koru. Bu vatan için cesurca göğsünü siper eden vatansever evlatlarına güç ve kudret ver. İslam'ın sancağının düşmesine müsaade etme ya Rabbi. Allah'ım sana inanıyor, sana sığınıyoruz. Bu kutsal yolda bizleri muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Paşam, paşam, sizin için gerekli hazırlıkları yaptık ama önce dinlenmek istersiniz.
Çok iyi. Teşekkür ederim. Önce bir yorgunluk kaldıralım lütfen.
Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya gelmeden önce on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma adlı vapura bindi ve Samsun'a doğru yola çıktı. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gidişi büyük tartışmalara yol açmıştı.
Yunan İzmir'e girmiş.
Anadolu'ya derhal birinin gönderilmesi şart.
Sultan Vahdettin'in emriyle Anadolu'ya düzen getirmek için bir ordu müfettişi Samsun'a doğru yola çıkmış. Bak, telgraf şimdi geldi.
Sultanın emriyle mi?
Aha.
İngilizlerin ve Fransızların bu işte hiçbir parmağı yok.
İngiliz ve Fransız tehditleri dışında Sultan Vahdettin Anadolu'da verdiği sözü tutmayan ve sultana karşı ayaklanan bu asilerden de şüphelenmez. Ayrıca bu asiler düşmanla ortaklık yaparak riyakar bir tavır sergilemiştir. Ahalinin malını çalar, canını yakarlar.
Anadolu'da düzeni sağlayacak, güçlü, bunların kökünü tamamen kazıyacak bir kumandana ihtiyaç olduğu muhakkak.
Ayrıca başka söylentiler de var. Sultana ismi verilen bu komutan paşalar tarafından özel olarak sunulmuş.
Hangi amaçla?
Anadolu'da milli bir mücadele başlatma amacıyla.
Hiç sanmıyorum.
Sana bu bilgiyi doğrularım.
Ne yani? Sultanın karşısına çıkıp izin almadan Anadolu'yu teftişe mi çıktı?
Ne yani? Boğaza demirleyen İngiliz gemilerinin bu işte hiçbir parmağı yok.
Bak!
Yeter! Yeter! Bu nasıl yani şekil olduğunu ne önemi var? Vatan elden gidiyor. Vakit birlik olma vaktidir. Söyleyin, Anadolu'ya gönderilen kumandanın adı neymiş?
Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastı ve milli mücadeleye orada başladı. Aynı tarihte İstanbul'da kahraman bir Türk kadını Yunan'ın İzmir'i işgalini protesto etmek için Sultanahmet Meydanı'nda büyük bir konuşma yapıyordu.
Kimdi o kadın?
İleride dünyanın en önemli edebiyatçılarından biri olarak anılacak Kurtuluş Savaşı'mızın kadın onbaşısı, Türk Edebiyatı'nın da ilk savaş romancısı Halide Edip Adıvar'dı.
Efendiler, hanımlar, Müslümanlar, Türk milleti. Bu millet, bu yüce Müslüman Türk milleti şu anda en kara gününü yaşıyor. Gece karanlıktır. Hem de çok karanlıktır artık. Fakat unutmayın, her gecenin sabahı aydınlıktır. Yarın sabah bu korkunç gece bitecek ve bizler aydınlık bir sabaha uyanacağız. Ruhu göklerde şad olmuş ecdadımız ve yüzlerce yıllık şanlı tarihimiz şimdi burada, bu kutsal minarelerin şerefelerinden büyük bir imparatorluğun, Osmanlı İmparatorluğu'nun en acı zamanını seyrediyor. Türk milleti, Müslümanlar, duyun sesimi. Cihanın öbür ucuna at süren namağlup erlerimizin, şehitlerimizin, öksüz kalmış, yetim kalmış çocuklarımızın ve her acıya göğüs germiş ve gelecek olan kahraman Türk kadınlarımızın önünde bizzat baş eğiyor ve yemin ediyorum. Bugün uzuvları kesilmiş Türk milletinin kalbi eski yiğitlik ve cesaretini asla kaybetmemiştir. Allah'a, Hakka, milletlerin ilahi hakkına dayanan yüce Türk milleti olarak bütün Müslüman ve Türk dünyasına ilan ediyorum ki bu muazzam birliktelikte, bu aşk, vatan ve bu Allah aşkı yüreğimizde payidar oldukça hiçbir şey bizi bağımsızlık yolumuzdan ayıramayacaktır. Efendiler, hanımlar, Müslümanlar, Türk milleti ateşten gömleğini giyecektir. Milletler dostumuz, hükümetler düşmanımızdır.
Yazıyor!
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 Yazıyor! İngilizler İstanbul'u işgale başladılar.
İstanbul işgal altında!
İngilizler İstanbul'u yakıyor. İngilizler İstanbul'u yıkıyor. İstanbul işgal altında. Yazıyor!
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 Ey İngilizler, buraya böyle giremezsiniz. Halkın temsil edildiği bu kutsal mekanda bir Türk mebusu tevkif edemezsiniz.
Üzülmeyin paşam. Bırakın diledikleri gibi davransınlar. Yüce bir milletin sesini susturmaya çalışan bu yalancı İngilizler! Bırakın tarihe kara bir leke olarak girsin.
Rauf Bey! İsmet,
Gitmemiz gerek Fevzi Paşa.
ama bu vatansever insanları İngiliz'in eline mi bırakacağız?
Ankara bizi bekler. Mustafa Kemal Paşa bizi bekler.
Yazıyor! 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 İngilizler Meclis Mebusanı bastı.
Mebus Rauf Bey tevkif edildi.
Bu milletin mebuslarını tevkif ettiler.
Tevkif edilen mebuslar Malta'ya sürüldü.
İngilizler tam dört askeri şehit ettiler.
Dört asker şehit oldu.
On asker yaralı.
Vatan elden gidiyor.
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 Öğretmenim, İngilizler tüm vekilleri tutukladı mı?
Hayır, bazıları kurtuldu ve Ankara'ya doğru yola çıktılar. Hem de yürüyerek.
Yürüyerek mi?
Evet, yürüyerek. Üstüne üstlük bu vatansever vekiller hain ilan edilmişler. Her yerde aranıyorlardı. İstanbul'dan gizlice yola çıkan bu mebusların Ankara'ya yolculuğu on sekiz gün sürdü.
on sekiz gün mü?
on sekiz gün, on sekiz gün yürüdüler. Vatanları için, milli mücadele için. on sekiz günün sonunda Ankara'ya ulaştıklarında bu cesur insanları Ankara büyük bir coşkuyla karşıladı. Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları İngilizlerin Meclis-i Mebusan'ı basıp İstanbul'u işgal etmesine hemen karşılık verdiler ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'ni açtılar. Kürsüye en yaşlı üye çıktı. Emekli Milli Eğitim Müdürü Sinop Mebusu Şerif Bey.
Hüzzar-ı Kiram, İstanbul'un geçici olarak yabancı kuvvetler tarafından işgal edildiğini ve en temel kurumlarıyla hilafet makamının ve merkezi hükümetin bağımsızlığının iptal edildiğini biliyorsunuz. Bu duruma baş eğmek, milletimizin zorla yabancıya köle olduğunu kabul etmesi demektir. Ancak tam bağımsızlık altında yaşamak azmine sahip ve ezelden beri hür ve serbest yaşayan milletimiz bu köleliği kesinlikle reddetmiş ve derhal mebuslarını aramaya başlayarak Yüce Meclisimizi oluşturmuştur. Bu Yüce Meclis'in en yaşlı üyesi ve geçici başkanı sıfatıyla milletimizin içte ve dışta tam bağımsızlık altında mukadderatını bizzat ele aldığını ve idare etmeye başladığını bütün cihana ilan ederek Büyük Millet Meclisi'ni açıyorum. İstanbul ve işgal altında türlü zulüm ve faciayla maddi manevi imha edilmekte bulunan bütün mazlum vilayetlerin kurtarılması için başarı ihsan buyurmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Şimdi sözü milli mücadelemizin büyük önderine Mustafa Kemal Paşa'ya bırakıyorum.
Efendiler, bugün milli mücadelenin tüm cihanda meşruiyet kazandığı gündür. Bundan böyle bu toprakların tek sahibi vardır. O da millettir. Bu meclisin de tek sahibi vardır. O da milletin ta kendisidir. Ve andolsun ki bu meclis var oldukça asırlardan beri bu toprakları işgal etmeye ve hatta bölmeye çalışan tüm cihan yakında anlayacaktır ki bu millet bir birliktedir ve üzerinde beraberce yaşadığımız bu vatan tıpkı bu meclis gibi sadece ve sadece millete ait ve bu topraklarda hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir.
İşte Büyük Millet Meclisi böyle açıldı. Böylece Osmanlı'nın yetiştirdiği son askeri ve siyasi dehalar topluluğu Mustafa Kemal Paşa liderliğinde bir araya geldi.
Peki bu büyük başarı karşısında düşman ne yaptı?
Ankara'da milli mücadele ateşi ortalığı kasıp kavururken İstanbul'dan bir heyet Fransa'nın başkenti Sevr banliyösünde bulunan Seramik Müzesi'ne doğru yola çıktı. Heyetin başında Hadi Paşa vardı.
Neden hala imzalamıyorsunuz Hadi Paşa? Boğaz'da gemilerimiz hazır beklemekte. Daha fazla mı kan dökülsün istiyorsunuz? Bu iş çok uzadı. İmzalayın artık şunu.
İstediğiniz oldu Lord Curzon.
Savaşın bedelleri büyüktür. Ama barışın bedelleri daha büyüktür Hadi Paşa. Bu antlaşma sayesinde Orta Doğu haritası adeta yeniden çizildi.
Orta Anadolu'nun küçük bir kısmını Kastamonu kıyılarına kadar siz Türklere bıraktık.
Ne yazık ki öyle.
Rumeli ve Boğazların kontrolünü bize bırakmanız çok doğru bir karar Hadi Paşa. Ama hiç merak etmeyin. Boğazların kontrolü karma bir komisyon tarafından yönetilecek.
Doğu Anadolu'da var olan etnik gruplara artık yeni devletler kurdurabiliriz.
Aklınızı kurcalayan bir şey mi var Hadi Paşa?
Anadolu halkının bu antlaşmayı kabul edeceğini hiç zannetmiyorum. Bu aziz milletin tepkisine ve mücadelesine hazır olun.
Ne demek oluyor bu?
Ekler ve diğer belgeler dışında Sevr Antlaşması dört yüz otuz üç maddeden ve yüz elli üç sayfadan oluşmuş çok iyi hazırlanmış bir vesikadır.
Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları rüzgarı arkalarına almış gidiyorlar. Bunu asla kabul etmeyeceklerdir.
Hadi Paşa. Hadi Paşa. O zaman siz de kabul ettirmenin bir çaresini bulacaksınız.
Türklerin eli kolu bağlandı. Herkes anladı. Siz de anlayın artık. Bu iş bitti. Kaybettiniz. Yenildiniz.
İtilaf devletleri İstanbul hükümetini zor durumda bırakmak için her türlü kötülüğü yaptılar. Her türlü oyunu oynadılar. Çok şehit vermiştik. Üstelik müttefikimiz olan Almanya ve Avusturya yoktu. Halkımız toprak ve vergi veremez durumdaydı, asker gönderemez durumdaydı. Bu bir takım tavizler verilmek zorunda kalınan bu dönemde düşman gemileri boğaza dayalıyken bazı imzalar atılmak zorunda kalındı.
Peki Büyük Millet Meclisi buna nasıl cevap verdi?
Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları Misak-ı Milli'yi hiçe sayan bu antlaşmaya cevap vermek için hemen harekete geçti. Kazım Paşa kürsüye çıktı, esti gürledi.
Efendiler, bu Sevr Antlaşması kepazeliği Osmanlı Devleti'ni yalnızca, yalnızca kağıt üstünde var olan bir pozisyona getirmiştir. Yahu soruyorum size, yahu bu ne büyük bir gaflettir ki Osmanlı maliyesi, Osmanlı ordusu, yahu bizim şanlı ordumuz İtilaf devletlerinin kontrolüne geçmiştir. Bununla birlikte siyasi bağımsızlık, ekonomik bağımsızlık ortadan kalkmıştır. O vatan haini Hadi Paşa ve yanındaki heyetin Fransa'da altına imza attıkları o sözüm ona antlaşma, efendiler asla, asla kabul edilemez maddeler taşımaktadır. İşte tam da bu nedenledir ki Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun esaslarını siz vatansever mebuslara okumayı üzerime bir borç, bir vazife bilirim. Müsaadenizle. Yüce hilafet makamı ve saltanatı ve ülkeyi yedi yabancı devlet güçlerinden kurtarmak ve saldırıları önlemek maksadına yönelik olarak kurulmuş Büyük Millet Meclisi'ne karşı düşünce veya eylemleriyle veya veya o yazdıkları yazılarla muhalefet veya bozgunculuk edenler efendiler vatan hainidir, vatan haini!
Bu olaylardan bir süre önce bir Ağustos bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal Paşa annesi Zübeyde Hanım'a bir mektup yazmak gereğini hissetmişti.
Neden öğretmenim?
Çünkü annesini çok özlemişti. Annesi de onu çok özlemişti. Çok da merak ediyordu. Bir anne düşün, oğlu vatanı için canını feda etmeye and içmiş. Cephelerde tek başına, soğukta, ayazda, her türlü zorluk içinde kalmış. Üstelik düşman hakkında çıkarmadık haber bırakmıyordu. Mustafa Kemal Paşa'nın annesi Zübeyde Hanım'ı, kardeşi Makbule'yi, memleketinde onu merak edenleri aydınlatması gerekiyordu.
Anne, abimden mektup var.
Muhterem valideciğim, İstanbul'dan ayrılışımdan beri sizlere ancak bir birkaç telgraftan başka bir şey yazamadım. Bu sebeple büyük merak içinde kaldığınızı
Tahmin ediyorum. Bilhassa hakkımda işittiğiniz tamam olmayan haberler şüphesiz merakınızı arttırmıştır. Şimdi vereceğim bilgilerle tatmin olacağınız için
endişe duyacak hiçbir şey yoktur. Biliyorsunuz ki İstanbul'dayken yabancı devletler devleti ve ulusu fevkalade sıkıştırmakta ve millete hizmet edebilecek ne kadar adamımız varsa hepsini hapis ve tevkifle, bir kısmını da Malta'ya sürerek herkesi sıkıntıya sokmakta pek ileri gidiyorlardı.
bana nasılsa ilişmemişlerdi. Fakat Samsun'a ayak basar basmaz İngilizler benden şüphelendiler. İstanbul'a çağrılmamı istediler.
Bu surette artık resmi görevimde kalmama imkan yoktu. Çok sevdiğim askerlik mesleğini sürdüremezdim.
Bir taraftan da bütün Anadolu halkı, tüm ulus hakkımda büyük bir sevgi ve güven gösterdi. Seni bırakmayız dediler. Annem, ağlıyor musun sen?
Gururdandır kızım gözyaşları. Acıdan değil, sen devam et.
Vatan ve milletimizi kurtarabilmek için tek çare milletin başına geçmek ve onu tek vücut haline getirmekti. Ben de öyle yaptım. Elhamdülillah. Başarılı oluyorum.
Pek yakında sonucu bütün cihan görecektir. Ben bu suretle hareket edince İngilizler derhal yal- yalvarmaya başladı ve beni kazanmaya çalıştı.
Fakat güçleri buna yetmedi. Yetemezdi.
Sıhhat ve afiyetteyim. Katiyen hiç merak etmeyiniz. Siz müsterih olunuz ve bir sıkıntınız olursa derhal bana bildiriniz.
Bu mektubu getirecek olan kişiyle bana bazı elbiselerimi gönderiniz.
Hemşerim, sıhhatin nasıldır?
İyiyim abiciğim. Seni özlemek dışında iyiyim çok şükür.
Eve herhangi bir taraftan saldırılar oldu mu? Hala orada mısınız?
Her işittiğinize önem vermeyiniz. Pekala bilirsiniz ki ben yaptığımı bilirim.